Ha? İyi. Kuruntuya var bundan sonra.
Yok.
Bir sürü ama onu ileri.
Uzun oldu mu sıcak gider.
Ya sıcak yemezse benim içeride nasıl değil.
Oğlum ne kadar kollayacağım.
Aa ben ona şey alacağım ondan sonra.
Aa, adam yedim mi? Gel gel.
yüz yirmi lira, yüz otuz lira.
Azıcık gidelim ben.
Yüz lira.
Gözümü
Ne, ne istedi?
Abi abi abi
Aha.
Vallahi
Ha.
Ama abi
Ee, ben bile kurtar. Beni bir vurdu, hafta doğru.
Benim şişe artık vardı.
Bir zaman da zehirli olur.
Benim niye arının
Gibi o hepsi kötü.
niye dışarı çıkmaz oldu? Babam yeri arılar.
Ha.
Bir yeri yuvalar. İstanbul'da
O gitti.
Salladıkça arılar kalkıyor.
Ha, o, o,
Allah'ım onu gelsin baksın yahu böyle bir yok mu?
o alırlardı.
Engin çekiyor, belki doğru söylüyorum.
O, o, kovancığı alırlar.
Merdivenden arıyor.
İstanbul Kuvvetine
Köylerin veya zehirli. O zaman zehirli.
Güzel dışarıda bayı kalkalda.
Ama zehirli değil.
Yedi oğlum.
Oğlum
Ha. Oraya konmuş. Orada
Aleykümselam, iyi akşamlar. Azerbaycan'a selamlar, hoş geldiniz.
Arayı görmek
Oo, Uğur kardeşim hoş geldin. <clears throat> Hoş geldin Uğur kardeşim. Aleykümselam.
Görmüşüm yani.
Ben de ben de seni seviyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Çok güzel oldu. Kovada iniydi. Kovada iniydi. Kovada kovada
Tabii tabii. Söyle söyle isteğini söyle kardeşim. Uğur kardeşim şarkı isteğini söyle.
Şey,
Çok var. Var benim tarafım.
işte korkudan yani biraz. Oradan üstüne şimdi erkek arkadaşlar.
Para, para vermem.
Yani dedim ki
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Sağ olun, var olun.
bu beyaz, paraları derler
Balardım.
Bunları mallar var.
Çok teşekkür ederim Uğur kardeşim. Kesene bereket.
Ya anlamadım, ne yapıyor orada?
Dede kardeşim kral demişsin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Kova'dan selam var.
Uğur kardeşim şarkı isteğinin varsa söyle.
Başlar, başlar.
Tamam.
Elektrik bu şarkı ben nerede
Evet, Uğur kardeşimizin isteği üzerine rahmetli Bergen'den sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim kullarına, bütün kötü kullarına ya Rab sen affetsen ben affetmem diyoruz. Rabbim kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen yaradansın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen yarabbsın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün şerefsiz olanları sen affetsen ben affetmem. Ümidimi kıranları, bu dünyayı yakanları, dar günde bırakanları sen affetsen ben affetmem. Dar günde bırakanları sen affetsen ben affetmem. Sen ya Rab'sın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen yaradansın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün şerefsiz olanları sen affetsen ben affetmem. Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri, sevilip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem.
Sevilip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem. Sen ya Rab'sın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen yaradansın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün şerefsiz olanları sen affetsen ben affetmem. Çok teşekkür ederim kardeşlerim, canlarım benim. Tüm Ferdici babacanlara, Müslümcü babacanlara.
Yeni bitti be, yedek yeni bitti.
Teşekkür ederim Uğur kardeşim. Kesene bereket. Kesene bereket. Sağ ol. Kesene bereket. Cansın. İlyas kardeşim, yanık sesli Ferdi Baba demişsin. Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. İlyas kardeşim buyur, isteğini söyleyebilirsin.
Bunlar çok sever.
Babanın efendim. Şimdi otuz altı. Ne yapalım?
İyi. İyi bir şey.
Evet, var, var.
Konya çocuktan kaza yaptı.
Ha, bir şey olmuş mu?
Cebinde vardı. İki çocuk şey
Abo.
Hamile oldu, hamileymiş. Doğum yapınca ameliyat etti. Ee, babasından doktor aldı. Hmm. Ülkeler yok.
Buraya geçelim.
Yok İsmail.
Niye gidelim?
Kaza yaptı.
Kazaya gelir.
Buraya geliyorlar. Balık oluyor. Evet. Bugünler çok kaza oldu.
Bayramda kaza, olan ki çok kaza olmuş bayram.
Soracak kişi var dolandı aşağıda da İsmail aradı. Aldım ben malzemeleri diyor. Tamam yap ver hemen diyor. Nasıl? İsmail bir
Ne oldu yayın ya?
Güzel bir
O yukarı gitti, yukarı gitti, başka adam yukarı.
Rahmetli de ölmüş.
Göremedi adam. Ben gelsin, gelmiyorum. Ondan sonra bir gün gelme O yağın, yağın kum orada.
Ne diyorsun? Ha.
Orayı orada geliyor, geliyor burada. Burada.
E oğlanla kızıma mı?
Oğlan bir gidiyor, yirmi günde on beş gün geliyor.
Oğlan ya.
Burada çalışmak yani. Geliyor. Yarın, yarın ben bilmiyorum.
Karabosunu oturmamış sana.
Böyle.
Öyle. Ee, ya. Bunu alın burada. Bunlarla tarladan, zeytinlerden.
Zeytinler sanki salatan böyle.
E o dükkan.
Burada dükkanı var.
E, dünyanın parası yok dükkan.
Farkı var. Böyle bir adam var.
Belki on, on milyar, on beş trilyon o dükkan. E, o orada kahveden karşısında büyük bir dükkan var.
Pazarın içinde. Kimin
O kahveden karşısında
Pazar içinde.
telefoncu açılmış bizim göz
Olsun.
gözün yanında ha. Gözün yanında var. Benim de var orada gözün yani. Saat sonra sonra akşam akşamlar bir yapıyorsun bir iki tane çıktı.
Yok, sen peki burası gittin mi?
Yani
Söyleyemem.
Allah kalktı.
Sen
Allah Allah işte
Ha. Ha.
bir sene altın ver, sen dükkanı ver, dükkan açıyor, borcunu ödüyor. Dükkanına bağırma tabii. Bir sürü bir bakar.
Ya. Orada dursun. Arabaya gidecekler. Kafam gözüm yani. Oradan çıkıyor gibi çıkacak gibi bak. Yanlış yapan şey değil.
Ondan sonra her gün zarar versin.
Yani elektrik yapıyor. Bir zarar etmezler, bir zarar etmezler inşallah.
Tamamen ödül verdi. Çok şeydi. Tamamen ödül verdi. İngilizce mi alacak? Evet.
Göründüğü de var bir yerden insan.
Yeni kelime, yeni gelimi, bir de kafadan.
Ha.
O estetik ameliyatı. Tamam mı? Genelde herhalde, estetik herhalde. Burnuna düzelecek, kapı düzelecek. Estetik herhalde. O zaman şey mesela. Zararına mı? Ha. Estetik
Niye ayrıldı onlar Ayşe?
Hayır.
Al kendine de.
Bakalım yok ne? Olamıyor.
Adamın elinde ayağında bir şey dedi.
Kova hastası, kova.
Ha.
Sen biliyor musun kova hastası?
Benim benim bu bizim kova hastası.
Hı? Senin iyiliğin gibi olsa kova hastası.
Benim benim çocuk çekiverdi, çekiverdi, çekiverdi bir tane.
Bir de şeker yapamam.
Duman içmeyecek. İçmeyecek, duman içmeyecek.
Bırak devam et.
Ben, ben dedim marangozda bugün gördüm orada dedim.
Devam et.
Şimdi bu bana, ne baba var bizim oğlan dedim ben. Hoş geldin başını. Mutlu gel geldi de oğlan marangoz. Satı yapar.
Ha.
Ondan sonra ben yaptım dedim bak araba içinde el sallıyor da.
Oğlum, oğlan çalışmaya mı geldiler? Çalışmaya gelmişler.
Oğlan öyle bir şey yapmadım. Lazımdan doldurup doldurup
Temiz işi vardır hemen. Yani.
Ahmet Dede diyor, sakın benim dondurmamı almaya kalkmayalım diyor. Gel bakayım otur şuraya dedim. Sen borcunu ne zaman ödeyeceğim abi? Benim borcum falan yok sana. Affet dedim. Ayşe gitti poşettekilerine verdi. Aman anne verme, aman. Otur geri diyor. Sakın diyor benim dondurmamı almaya falan kalk.
Tamam şuraya geçelim. Tamam buraya otur.
Ben de otuz bir
Bir karar versen de geceleyin bir öteki bir yere
Ha. Ben Annem dışarıda oturamıyor olmuyor. Masada oturuyor, bir şeyler içiyor, bizim var. Bir kere gidiyorum, ben diyorum ki akşam. Bir yanına gidiyorum, oturuyorum, vantilatör uyudum indi. Vantilatör dönüyor. Anne diyorum, vantilatör artık diyor, gidemedim. Anne diyor, komşu komşu oluyor, diyor. Biri açıkken diyorum, yattım diyor. Sonra gidiyor oraya. Anne ben vantilatör Abo,
Bir dene, dene,
sıcaktan balkona çıkıyor. He. Hatta otursak oturmaya başladı.
ya,
Ha. Ben görmüştüm hemen.
ya.
Ya, ya, ben gidiyorum.